Merhaba memur bey, ben bir tane cüzdan bulmuştum da buraya getirdim.
Aferin sana, ver bakayım sahibini arayalım.
Buyurun.
Memur bey kolay gelsin. Benim cüzdanım bulunmuş ama. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Memur bey bunun içinde para yok. Yok mu? Sen bulduğunda cüzdan boştu değil mi?
Yani ben bulduğumda içinde para yoktu, hemen getirdim.
Yalan söyleme lan, ne yaptın parayı?
Abi gerçekten ben anladım.
Çıkar lan cebindeki paraları.
Benim sadece bir T L'm var.
Ver şunu. En azından bir lirayı kurtarabildik.
Abi paramı alma, o benim dört günlük simit param.
Beyefendi çocuk yapmadım diyor. İsterseniz çok üzerine gitmeyin. Bunlar böyledir memur bey. İçindeki paraları alırlar, sonra bizden de para alabilmek için burada beklerler böyle. Çık git lan buradan. Gel buraya.
Buyurun memur polis bey.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ben okuldan çıktım, eve gidiyorum.
Bak cenaze var. Bu kimin cenazesi biliyor musun?
Bilmiyorum. Kimin cenazesi?
Sabah cüzdanını bulduğun adamın cenazesi. Çıkışta bir liraya kahve almış. O kadar paranın içinde yüzen adam bir liralık kahvede boğulmuş.
Garip geldin dünyaya şan.